Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda güzel haberlerimiz var. Hepinizin ihtiyacı olan destansı amblemler var değil mi? Böyle destansı amblem parçacığı biriktiriyoruz. Böyle birer tane iki tane amblem yaparak ne yapıyoruz? Set alıyoruz, silah deseni alıyoruz. Ayrıyeten kristaller de önemli. Bununla alakalı yeni bir sistem geliyor arkadaşlar oyuna. Bugün onu anlatacağım size. Ayrıyeten yine bedava U C etkinliği var. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada e, dün kanalımızda hem işte ödül yoluyla alakalı olsun, Royal Pass'ın bir ile yüz seviye arası bütün ödüller, Premium Klasik sandık bunlar olsun. Yine bir U C etkinliği olayı var oyun içinde ekstradan. E, bunlara da bakabilirsiniz. Eğer videoların bildirimi gelmediyse, izlemediyseniz arkadaşlar. Bunları da bir beğenip paylaşırsanız sevinirim. Açıklama kısmında da WhatsApp kanalımız var. Güncelleme yaklaşıyor. Hemen e, açıklamanın en üst kısmında WhatsApp kanalımıza gelip güncelleme geldiğinde de hızlı bir şekilde güncellemeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra tabii hemen ne yapacağız tabii konularımıza geleceğiz. İlk başta aslında birinci konu olarak hızlı bir şekilde şuradan şunu göstereyim bir saniye. R P ile alakalı bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar size. Biliyorsunuz A on üç Royal Pass geliyor. Buradaki kısımda ön sipariş kısmının görüntüsü arkadaşlar. Daha gelmedi ama biliyorsunuz. Burada neyimiz var? Ee, zafer dansı falan veriyor. Şöyle devam edersek bu gördüğünüz gibi artık gözlüğünü falan değiştirebiliyorsunuz. Bu yüz seviye set. Diğer setlerimiz bunlar. Bu arada dediğim gibi kanalda ayrıntılısı var bunun. Her türlü açısından. Ona da bakabilirsiniz ekstradan. Ve U A Z deseni. Güzel. Tamam. Hemen bunu geçelim abi. U C etkinliği kısmına geçiyoruz tabii ki. Hemen. Biliyorsunuz mod yavaş yavaş oyundan ayrılmaya doğru gidiyor arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan kulüp etkinlikleri, kulüp haftalık konu burada. Eski mod ile vedalaşarak görmemiş olabilirsiniz. Ne zaman bitiyor? Mayıs'ın on ikisinde arkadaşlar. Eski mod ile vedalaşarak yeni ve heyecan verici bir e, çağa adım at diyor. Neyse, nasıl katılabilirsin? Haritanın temalı bölgelerinden en iyi dans anlarının bir videosunu ya da ekran görüntüsünü kaydet. Videosu veyahut da ekran görüntüsü artık resim oluyor büyük bir ihtimalle. Hani video çekemiyorsanız, cihazınız şey olmuyorsa herhangi bir resim de olabilir. Arkadaşlar bunu yapıp burada paylaşa tıklıyorsunuz. Direkt paylaşa tıkladığınızda zaten sizi direkt e, nereye atıyor? Kulüp kısmına atıyor. Sol taraftan da gönder diyeceksiniz. Şu kameranın altında kalıyor şöyle şu tarafta arkadaşlar.
Oraya geldiğinizde de bunu halletmiş oluyorsunuz. kırk kişiye veriliyor. bin sekiz yüz U C kişi başı. Yani bayağı bir U C aslında, çok da az değil. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi geçelim yeni konumuza. Tabi bu arada dur, şunun ne kadar günü kaldı? Şurada bakarsak ee, sekiz günü kaldı. Tamam, avantaj dükkanı sekiz gün sonra yenilenmesi bekleniyor zaten, o ayrı bir şey. Hemen ekrana veriyorum arkadaşlar. Artık arkadaşlar yeni bir sistem geliyor oyuna. Yani yer fethetme ile alakalı bir şey. Tabii bu sistem derken görev kısmında. Tabii bunun için bir klanınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Bu klanda da e, ne yapmanız gerekiyor? Ekranda bu arada şunu görebilirsiniz. Şuradaki ödülleri. Tabii daha fazla ödülleri de göstereyim. Şurada kristal var, iki kristal var, işte sandık parçacığı falan var. Bunlar yeni görevlerle alakalı e, yeni bir sistem. Hemen şöyle bir anlatmak istiyorum arkadaşlar. Oynanışı klan savaşının temel amacı toprak işgalidir diyor. Yani burada aslında e, klanınız yoksa klan açın. Daha mod gelmeden önce arkadaşlar size tavsiyem. üç aşama vardır diyor. Hazırlık, eylem ve sonuç. Üyeler, yani klandaki üyeler toprak ve ödüller e, üzerinde kontrol sağlamak için puanları kullanabilirler. Puan topluyorsunuz büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Sadece klan lideri ve eş lider katılımı, yani buradaki etkinliğe katılımı kaydedebilir veyahut da iptal edebilir diyor. Ayrıca toprak hedefleri atlayabil-, atayabilir ve topraklarda puan sınırları belirleyebilir. Yani mesela diyeceğiz ki arkadaşlar bugün e, sallıyorum işte Yasnaya'yı şey yapalım. Sadece Yasnaya kısmında biz sürekli olalım. Orayı belli bir seviyede puanlarımızı toplayarak fethedelim meselesi. Ama işte puan sınırlaması da koyuluyormuş. İstersek onu da koyacağız. Arkadaşlar burada oynayacağız ama maksimum puan beş yüz veriyorum. beş yüzü toplayalım bize yeter kısmında. Tabii oradaki puanlar ne kadar karşılık ödüle geliyor o kısmını hani gelince göreceğiz. Aslında eğlenceli bir sistem olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Hemen bir diğer resimden bahsedeceğim. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı şeyde hem ünvan verecek bize hem de arkadaşlar ödüller diyor. Hem ünvan var, destansı amblem parçacığı var. Kristali zaten diğer tarafta gördüğünüz klasik sandık parçacığı var. Şu sağ taraftaki olayı da anlatacağım size. Ödüller bir kale veya şatoyu, yani o artık o sistemde kale veya şey olarak gözüküyor. Ee, nasıl oluyorsa artık. İşgal ettiğinizde ödülleri kazanırsınız diyor.
Bireysel rütbenize ve klanınızın rütbesine göre daha büyük ödüller sizi bekliyor. Yani burada önemli olan klan seviyenizin de yüksek olması, kendi seviyenizde yüksek olması, yani ödüllerinizin daha fazla olması olacak. Sallıyorum mesela seviyeniz düşük, size veriyor ki iki tane destansı amblem parçacığı. Ama seviyen yüksek, klanın seviyesi yüksek. iki değil de altı, yedi, sekiz, dokuz, on veriyor belki. Bunu tabii gelince göreceğiz. Ee, büyük ödüller sizi bekliyor. Klanınızı toplayın ve harika ödülleri kazanın diyor. Arkadaşlar böyle bir açıklama var. Şimdi buradaki tabii zaten şuradan da görebilirsiniz. İkisi yan yana gözüküyor normal şartlarda. Bence eğlenceli bir şey olacak. Güzel oyun her güncellemede böyle ekstra böyle etkinlikler getirmesi benim hoşuma gitti. Bu araba kısmı da oradaki resimde biliyorsunuz oyunda şöyle bir durum var. Görmüşsünüzdür. Ee, neredeydi o ya? Bağlantı görünüm kısmında. Ha, buraya. Buraya eklenecek. Normalde burada nasıl duruyorsak araba kısmında da arkadaşlar ortaya bir tane büyük bir ihtimal bir araba belirleyeceğiz. Yine toplamda altı arkadaşımız. Biri yanında duracak, biri önünde oturacak, biri tavana çıkmış olacak. Bu şekilde bir artık e, alan oluşturulacak gibi gözüküyor. Eğlenceli bir görüntü olur diye düşünüyorum. Buradaki olay bu. Burada başka bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konuları genel manada buydu. Dediğim gibi öbürkü e, U C etkinliği Mayıs'ın on ikisinde bitiyor. Yani şansınızı deneyin bence. Hani hiç yoktan yani iyidir. Belki çıkabilir. Sonuçta P U B G Mobile Türkiye tarafından e, Türkiye tarafı yapılıyor büyük ihtimal ya da global de olabilir. O da Türkiye diye ayırmamış ama e, neyse kırk kişiye bir U C veriliyor. bin sekiz yüz U C arkadaşlar. Ayrıyeten de bu şekilde de bir yeni bir sistem oyuna ekleniyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.